Ya kardeşim, iyi niyetli Kürt kardeşlerimi, benim canlarımı bu işin içine karıştırmaya kalkmasınlar. Şimdi bu olayın kökeninde iddia edilen Ergenekon terör örgütü zamanında benim Kürt kardeşlerime, canlarıma insanlık dışı muamele yaptılar. On binlerce Kürt kardeşimi mahvettiler.
Evet.
İşkenceler, hakaretler, aşağılamalar, faili meçhul cinayetler, faili meçhul cinayete uğramayan aile parmakla sayılır Güneydoğu'da. Niye yaptı biliyor musunuz? Ya ayrılın kardeşim diyor, ayrılın. Ezeriz sizi diyor böyle, mahvederiz. Daha hala ayrılmıyorsunuz ya diyorlar. Daha ne yapmamız gerekiyor? Yani bir öfke duyun ya, nefret duyun. Ne biçim insansınız siz diyor. Değil mi? Ayrılın, karar verin, bitsin bu iş diyor. Canlarımızı bizden ayırmak için yaptılar bunu. Bir kısmı bu öfkeyi kendine bir elbise gibi giydi. Ya kardeşim sana oyun oynandı zaten ayrılman için. Bu öfkeden dolayı doğrudan ayrılmak istiyorlar da fakat tabii nezaketiyle, hani özellik, federasyon, ondan sonra hadi bize müsaade. Kardeşim ondan sonra Kuzey Kore gibi Güneydoğu'da bir komünist devlet kuracaklar. Ağır silahlarla donatılmış bir devlet. Kıtalar arası roketler, büyük çaplı obüs topları, sahra topları, kısa menzilli, orta menzilli roketler, Çin yapımı, Rus yapımı, Hint yapımı, belki de nükleer silah da elde edecekler. Ve bölgede çok yırtıcı bir askeri güç elde edecekler. Sonra Türkiye'nin öbür bölümleri işgal edilecek. Sonra da tamamı işgal edilecek. Bütün Türkiye komünist yapılacak. Plan bu. Adamlar ne diyor? Biz diyor Öcalan posterini taşımak istiyoruz. Tamam, serbest diyor. PKK bayrağı taşımak istiyoruz. O da serbest diyor. Özellik istiyoruz. O da serbest diyor. Biz dağa çıktık ne diyorsun diyor. Ben de olsam dağa çıkardım diyor. Ya diyor belediyeler de özerk. Ya kardeşim belediyeler özerk olduktan sonra bütün her yerde özerkli adamın istememesi için neden nerede kalıyor ya? Her yer özerk olmuş zaten. Belediyeler özerk olacak diyor. Kardeşim belediyeler özerk olduğunda zaten her yer özerk olmuş oluyor. Mahkemesi, polisi falan hepsi ayrı olmuş oluyor.
Evet hocam.
Devlet oluyor anlar, ayrı bağımsız devlet olmuş oluyor.
Paralar da gelmiş oluyor hocam inşallah.
Efendim?
Paraları da gelmiş oluyor devletten.
Zaten diyor ki biz Türkiye'de niye ayrılalım, deli miyiz ya diyorlar.
Evet.
Ayrılmaz. Niye ayrılmasın? Bütçeden para gelecek diyorlar ya biz.
Evet.
Yapar mıyız diyorlar ya. Bütçenin yarısı bize gelecek diyorlar.
Türkiye bütçesinin yarısı verilecek. O zaman onlardan da gidip Çin silahları alacaklar. Rus silahları alacak. Bize para vereceğiz. Bizi Müslüman Türk milletini doğramaları için silah parası vermiş olacağız.
Allah korusun, evet.
Komünistlere. Ve benim Kürt kardeşlerimi esir alacaklar. Kürt annelerimi esir alacaklar. Kürt bacılarımı esir alacaklar. Aileyi ortadan kaldıracaklar. Dini ortadan kaldıracaklar. Biz de burada seyredeceğiz.
Hocam bildiğiniz gibi inşallah 2 gün önce BDP ve HDP heyeti inşallah hocam heyetleri Öcalan'la görüştüler.
İnşallah.
Öcalan'ın 1 Mayıs'a yönelik kapsamlı bir mektup yazdığını ve bu mektubu 1 Mayıs'tan önce Türkiye emekçilerine ulaştırılmak üzere ileteceğini açıkladılar hocam inşallah.
Bir daha söyle bakayım.
Tekrar okuyorum. 2 gün önce BDP ve HDP heyeti Öcalan'la görüştü. Öcalan'ın 1 Mayıs'a yönelik kapsamlı bir mektup yazdığını ve bu mektubu 1 Mayıs'tan önce Türkiye emekçilerine ulaştırılmak üzere ileteceğini açıkladılar hocam.
Ya bir süre sonra bunlar PKK Güneydoğu'da o komünist devleti kurduktan sonra Allah vermesin, bütün Türkiye komünistleri de oraya iltihak eder. Ya çok büyük bir bölüm mesela %80, %90 iltihak eder. Ve kısa sürede bölge Türkiye'nin geri kalanını da alırlar. Kısa sürede.
Evet.
Hocam bu Radikal Gazetesi'ndeki röportajda Demir Çelik şöyle diyor. Biz devlete, hiyerarşiye, iktidara tümden karşı olduğumuz için bize ait bir devlet olsun istemiyoruz. Toplum devlet olmadan da kendisini yönetebilir.
Oh buyur. <laughs> Ne devleti ya diyor. Ya komünist zihniyet bunu söylüyor zaten. Bunlar da aynısını söylüyor. Ne devleti ya Güneydoğu'da? Devlete ihtiyaç yok diyor. Yani biz yaşıyoruz, normal bir şey yok diyor yani. Devlet dışarıya diyor. Eğer ha polis, bizim kendi vatan PKK'lı gençler var diyor, zımba gibi. Veyahut kendilerine oluşturacağı bazı gençler var diyor. Onlar idare eder diyor. Yani gerek yok diyor.
Hocam aynı röportajda şunu da ifade ediyor. Başkanlık sistemi federasyona, bölgesel özerk yönetime neden olacaksa kabulümüzdür diyor inşallah.
Bir daha söyle bakayım.
Başkanlık sistemi federasyona, bölgesel özerk yönetime neden olacaksa kabulümüzdür.
E bak.
Evet.
Başkanlık sistemi onun için olmaz element Tayyip Hocam. Buyursun, görsün.
Maşallah hocam.
Çok net ifadeleri.
Maşallah hocam.
Başkanlık sistemi sureti katiyede olmaz.